Kaptan Amerika'nın takımı bütün bu olaylar sonrasında çok iyi yerlere gelip çok iyi şeyler yaşarken Demir Adam'ın takımı ise harap oldu. Gerçekten harap oldular. Bunu fark etmek biraz üzücü. Önce Kaptan Amerika'nın takımını ele alacak olursak Steve Rogers zamanda geriye giderek aşık olduğu kadınla yaşlanıp güzel bir hayat geçirdi ve muhtemelen hala hayatta. Sam Wilson yeni Kaptan Amerika olarak rütbe atladı ve maceradan maceraya atladı. Bucky Barnes kendi hayatını gözden geçirdi ve yeni hayat kurmaya karar verdi. Şu anda da devletin bir yerinde bir görevde. Thunderbolts filminde neyin ne olduğunu daha detaylı öğreniriz zaten. Hawkeye ve Ant-Man aile hayatına döndü ve ikisi de sevdikleri insanlarla, çocuklarıyla falan yaşamaya devam ediyor. Bir tek Wanda tam olarak iyi durumda değil çünkü hem sevdiği adamı kaybetti hem de çocuklarını. Ve bunun sonucunda da gerçekten fıttırdı. Ama sonuç olarak o da hayatta ve çocukları da hayatta. İlerleyen zamanlarda kaderleri ne olacak göreceğiz. Öte yandan Iron Man'in takımına bakacak olursak Tony Stark evreni kurtarmak için kendini feda etti.